Ray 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 ram ran nan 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 nam ra ray ray nam din rin nin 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 nanam nam. Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Tırnay ray ray ram, ran nan nan nam, ran nan nan nam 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 nam, dananam nam nam. Kola içiyorum ben. Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Dananam nam nam nam, dananam. Yıllardır soruyoruz bu soruyu kendimize. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Sizinkisi Mete Bey tam da beyaz değil. Siz yoksa argan, argan yağı mı kullanıyorsunuz? Hem de Pantene'in argan yağından sakallarına sürüyor, saçlarına. Şöyle birazcık koydum mu yetiyor sana. Kaşları da unutma. Bıyık. Bugün biraz sakalları kestirdim arkadaşlar ya. Bıktım ya o kadar çok uzunluğu takılmaya falan. Argan yağı da aldırdılar bana. Ama saçlar güzel. Kaşlardan, bıyıklardan, sakallardan falan. Danananananam, ray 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 ram. Sakalları çok güzel. Beyazlamamış argan yağı kullanıyor. Vay efendim. Bakımını yaparken argana mı gittin? Argan sana iyi mi geliyor efendim? Yıkayınca bile daha güzel oluyor. Doğal boyasıyla saçımı boyuyor. Dan ran ran nan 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 nam, rananay nay nam, ray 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 ram, dan ran ran ran. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Donanananam, Noy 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 nom. Neden saçlarının şurası beyazlamış arkadaş? Sakallarında biraz şuradakiler var. Allah'ım soruyorum bu soruyu kendime. Sakallarımda neden beyazlıklar var? Çünkü senin sakallar yaşlandıkça beyazlanıyor. Ama seni üst düzey bir karizma yapıyor. Reklamlarda oynuyor. Dünya seni tanıyor. Bu yüzden yürü Mete Soydan. Danananam. Dananananam. Danananam. Eyvallah. Eyvallah kardeşim ya. Eyvallah. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Vay vay. Dararayray ram. Dinranam. Sakallar işte böyle arkadaşlar ya. Öptüm gözlerinden ya.